Rahmetine kavuşmuştur. Ölmüştür yani. Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Ne ala! Adamı araştırıyorsunuz, ömründe bir sefer Allah'a secde etmemiş. Ömründe bir sefer zekat namına vermemiş. Ömründe devlete gerektiği gibi vergi vermemiş. Hiçbir hayır cemiyetine bir teberru makbuzu ödememiş. Hiçbir Müslümanın arasında bulunmamış. Nerede karnaval varsa orada, nerede faşink, nerede kokteyl, nerede bilmem Hilton otelinde rezalet, hep oralarda yaşamış, ölür ölmez Hakk'ın rahmetine kavuşuyor yahu. Hakk'ın rahmeti senin babanın çiftliği mi kardeşim? Bu ne saçma bir görüntü bu? Müslümanlık bu kadar ucuz mu? Hakk'ın rahmeti bu kadar ucuz mu? Kendimize gelelim. Zengin Müslümanları ikaz ediyorum. Kendinize geliniz. Böyle İslam yok. Böyle kitap yok, böyle iman yok kardeşim. İslam hayat nizamıdır. Yaşadığın zaman İslam vardır, yaşamadığın zaman İslam yoktur. Markayla Müslüman olur mu? Marka. Efendiler, bunu söylerken tabii biraz da kendi zümremizi de eleştiriyorum ve üzülüyorum. Bakıyorsunuz böyle Allah'ın yolunda, İslam'ın hizmetinde, hayr-ı hasenat yolunda hiçbir eseri, hiçbir hareketi, hiçbir gayreti olmayan bir adam ölür ölmez Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. 40 gün sonra da veya hemen o gece 3 tane 5 tane hafız efendi toplanıyor, bir hatmi şerif ortaya koyuyorlar, bir de mevlid-i şerif, bir iki tane de kaside ilahiye, arkasından bir dua patlatıyorlar, herif doğru cennete oturuyor. Bu da İslam'da yok. Kim söylüyor bunları? Sen kimsin ki adamı cennete sokuyorsun? Cennetlik olmanın alametleri, gayretleri, çabaları var. Yeryüzünde Allahu Teala bir adamın nasıl cennetlik olacağının yolunu göstermiş. Namaz kılacaksınız, zekat vereceksiniz, millete, memlekete hizmet edeceksiniz, keyfinize, zevkinize kapılmayacaksınız. Cennetin yolu buradan geçer diyor. Bütün bunlar yalan mı yani? Neticede hemen efendim bir hatmi şerif ile cennete gideceksin, öbürü mahvolacak, ömür boyu sürünecek. Böyle bir imkanı olmadığı için, böyle bir tertibat yapmaya parası gücü yetmediği için cehenneme gidecek, öyle mi? Nerede bu? Bu keserin bolluğu nerede? İslam haşa, İslam'da ruhbaniyet, papazlık sınıfı yoktur. İslam'da kimse kimseyi cennete sokamaz. İslam'da kimse kimseyi cehenneme de sokamaz. Cennete gitmenin de yolu belli kardeşim, cehenneme gitmenin de yolu belli. Ben senin yoluna bakarım. Senin için okunan hatmi şerife bakmam. Yolun yol mu senin tamamı da olmaz. Başka çaresi yoktur.
Efendiler, işte bu anlayışlar zoruma gidiyor benim. Bu şu memleketin hizmetinde, şu Allah'ın pırıl pırıl dini celili İslam'ının hizmetinde, bakıyorum da şimdi tabii ben cemaat arasında hep görüyorum, hep fakir fukaranın yüreği yanıyor. Hocam diyor ne yapalım? Hocam İslam nasıl yayılsın? Hocam İslamiyet'i nasıl yayalım? Yanıma geliyor şimdi adam. Bir bakıyorum cebinde öğlen yemeği yiyecek parası yok adamın ya. Ya bu zenginler nerede? Kimisi baloda, kimisi partide, kimisi keyfinde, kimisi şehvetinde, kimisi bankada. Allah yolunda olmazsa bu adamların hiçbir kıymeti yok. İşte anlatmak istediğim budur. Aziz müminler, Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki, müşriklerin mantığı yanlış. Keşke Kur'an-ı Kerim çok zengin olan birisinin üzerine inseydi. Dedikleri mantığı Kur'an-ı Kerim reddediyor. Bu mantık değil. Levla nüzzile hazel Kur'anu ala raculin minel kariyeteyni azim. Bu mantığı reddediyor. Esas Allah katında üstünlük, fazilet, şeref, hakikat ne varsa iman ve takva hayatındadır. Ve devam ediyor Kur'an-ı Kerim. Ehum yaksimune rahmete rabbike. Ey Resul Muhammed Mustafa'm aleyhissalatü vesselam, senin Rabbinin rahmetini onlar mı taksim ediyorlar? Allah'ın rahmetini taksim eden bu zengin adamlar mı? Taksimatı yapan Allah'tır kardeşlerim. Bakın, taksimat. Bir insan hayata gelmeden onun rızkının taksimatını yapan Allah'tır Celle Celaluhu. Rızık taksimatını yapıyor. Ve ölünceye kadar yiyeceği ve içeceği bütün erzakın takdirini, tayinini, taksimini yapan da yalnız Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu. Kimsenin müdahalesi yok. Tüccar sınıfı bir sebeptir. Allahu Teala tüccar sınıfının eliyle rızkını taksim ettiriyor. Sen kim oluyorsun? Rızkın sahibi sen misin ki kafa tutuyorsun? İşte bu ayet-i kerimenin tefsirinde alimlerimiz diyor ki, İslam itikadına göre ey tüccar, ey esnaf, senin dükkanına gelen bir müşteri var ya, çıktı geldi, dükkanına girdi, selam verdi ve senden bir mal istiyor müşteri, alacak, ihtiyacını görecek yahut götürüp satacak, rızık temin edecek, ticaret. Rızkın 9'u ticarette. Hazreti Habibullah öyle buyuruyor. Tis'atu e'şâri rizki fit ticareti. Rızık denilen alemin 9'u ticarettedir.
Ticaret çok mühim bir hadisedir. Ticaret alt üst olursa memleket mahvolur. Rızkın 9'u ticarette. Resulullah'ın haberidir bu. Aleyhisselatü vesselam. Senin dükkanına gelen müşteri senden mal istedi. Eğer o dükkanın sahibi, o tüccar müminse, Müslümansa bilecektir ki o müşteriyi senin dükkanına gönderen birisi var. O müşterinin rızkını temin etmesi için senin dükkanına gönderen Hazreti Allah'tır. Takdiri Allah yapmıştır. Takdiri Allah yapmıştır. O kendisi bilmez. Senin dükkanındaki o ticari eşya vasıtasıyla o müşterinin erzakını, rızkını takdiri ilahi mukadderatında aynen yazdığı için tecelli ediyor. Ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala imanı bunu gerektirir. Müslüman böyle iman eder. Demek ki ey Müslüman tüccar, senin dükkanına gelen müşteriyi tesadüfe bağlamayacaksın. Ezelde mukadderatın defterinde demek ki bu müşterinin benim dükkanıma gelip erzakını, ihtiyacını istemesi Allah'ın takdiridir diyeceksin. Ve onun istediğini vereceksin. Yoksa zaten yok. Yalan söyleyemezsin zaten. Dükkanda o müşterinin ihtiyacını varsa zaten vereceksin. Bunun dışında bir şey söylemek mümkün değil. Senin dükkanında, ambarında, stokunda, ardiyende olduğu halde o müşterinin istediği ticari maddeyi, ihtiyaç maddesini sende olduğu halde kusura bakma arkadaş bende bu mal yok der de geri çevirirsen İslam alimleri diyorlar ki sen o müşteriyi geri çevirmedin, onu takdiri ilahinin tayiniyle, taksimiyle sana gönderen Allah'ı inkar ettin. Senin ne alakan var taksimi erzakta? Nahnu kasemna beynehum maişetehum. Sizin maişetinizi, ticaretinizi taksim eden Allah'tır diyor Kur'an-ı Kerim. Sen kimi geriye çeviriyorsun? Ve böylece bekletiyor tabii o malı, zam gelsin de Ticaret yapayım, bol bol para kazanayım diyor. Ve kazandığı bu para cehennem odunundan başka bir şey değil. Cehennem ateşinden başka bir şey değil. Tüccar sınıfının ehemmiyeti çok büyüktür. Eğer tüccar, füccar haline gelirse o memleket mahvolur. Erzakı, yiyeceği, içeceği zulüm altında kalmış bulunur. Zulüm altında. Müslüman böyle inanacak. Ehum yaksimûne rahmete rabbik. Kainatın yeryüzünün içerisinde rızık denilen şeyi taksim eden Allahu Teala'dır. Mümin buna tereddütsüz iman eder. İslam imanı bunu gerektirir. Nahnu kasemna, biz taksim ettik diyor Cenab-ı Hak. Beynehum, insanlar arasında maişetehum, maişetlerini, geçimlerini, ticaretlerini biz taksim ettik. Nerede? Fil hayati dünya, dünya hayatında, şehir hayatında, toplum hayatında vesaire. Biz taksim ettik. Kimse kendisini Allah makamına koymasın diyor. Haşa. Allah makamına koymasın. Kimse elinde değil. Efendiler, bu noktaya gelmişken size ilim aleminden bir misal vereceğim. İlim alemi. Bakınız, gerek nebatatın, yani otların, bitkilerin, gerekse hayvanatın, hayvanların, gerekse insanların rızkını, gıdasını, yiyecek ve içeceğini taksim-i tanzim eden Hazreti Allah'tır diyoruz ya, işte ilmin ispatını getiriyoruz. İlmin ispatı. İlmin ispatı. Efendiler, elimde notlarım var. Bakınız. Amerika'da New York İlimler Akademisi eski başkanı Profesör Gracie Morrison namında bir adam bir kitap yazdı. Niçin Allah'a inanıyorum diye bir kitap yazdı. New York İlimler Akademisi eski başkanı Profesör Gracie Morrison, Niçin Allah'a inanıyorum diye bir kitap yazdı. Bir hayli enteresan. İşte şu bahsettiğim mevzu ve üzerinde durduğum meseleyle ilgili aynen şunu naklediyor, şunu tespit ediyor. Diyor ki, bundan senelerce evvel Avustralya kıtasına bir başka ülkeden kaktüs namında deve dikeni ismiyle maruf, batıda kaktüs diyorlar, kaktüs diye bir ağaç, deve dikeni adında bir bitki, bir ağaç çeşidi getirip yetiştirdiler. Avustralya'da bir kıta orası.
Bu nebattan, bu ağaçtan tarlalar ve bahçeler arasında çit olarak, çit, hani böyle bahçelerin sınırını ayırmak için çit yaparlar köylerde. Çit olarak istifade edilecekti. Bu kaktüs ağacının, deve dikeni ağacının Avustralya'da yaşayan böcekler içerisinde hiçbir düşmanı yok idi. Bu yüzden Avustralya'da bu kaktüs ağacı sınırları belli olsun diye tarlalara dikilen bu kaktüs ağacı dehşet verici bir nispette çoğalmaya başladı. Öyle çoğalıyor ki bir müddet sonra İngiltere büyüklüğünde bir araziyi kapladı, mahvetti. Çok yayılmış. Çiftçileri mahvetti. Onları köylerini terk etmeye mecbur kıldı. Hatta bazı şehirlerin ahalisinin toptan hicret etmelere sebep oldu. Bu müthiş muarıza karşı bir müdafaa vasıtası bulabilmek için böcekleri inceleyen alimler, böcekleri inceleyen ilim adamları bunlara müracaat ettiler, başvurdular. Nihayet profesörler, ilim adamları başlıca hususiyeti bu baş belası kaktüs ağacıyla karnını doyurmak olan ve başka hiçbir şeye ağzını sürmeyen bir böcek çeşidi keşfettiler. Öyle bir böcek buluyorlar ki tabiat aleminde yalnız bu kaktüs ağacını yiyor. Başka hiçbir şeye ağzını sürmüyor. Bu böceği keşfettiler. Evet, böceği keşfettikten sonra milyonlarca bu böceği ürettiler, çoğalttılar. Milyonlarca böcek çoğalttılar. Avustralya'ya götürdüler. Ve bu böcekler o kaktüs ağacının etrafı kuşattığı tarlalara bırakıldı. Böcekler öyle hücum ederek kaktüs ağacını yediler ki 3 gün içerisinde çöpü bile kalmadı. Yediler. Geri kalanları ise başka bir ağacı, başka bir bitkiyi yiyemedikleri için o 3 gün sonra böceklerin tamamı da aynen orada hepsi birden öldüler. Öldüler. Profesör diyor ki, bunu tespit ettikten sonra dedim ki diyor Profesör Morrison, demek ki tesadüfen bir şey yok. Ezelde, takdir-i ilahide o böceklerin rızkını kaktüs ağacı olan yazan bir Allah olması lazım dedim diyor. Onu ona yazmış, başkasını yemiyor. Kaktüs ağacını yiyecek olan böcek.
O böcek de ilahi kudretin ve takdirin yazdığı gibi hareket ediyor ve tabiatın içerisine bir sürü bitki, ağaç, nebatat olduğu halde hiçbir şey yemeyip de kaktüs ağacını yemesi bir aklın, bir ilmin, bir iradenin, bir tanzimin eseridir ki Allah'tan başkası bunu yapamaz dedim, Allah'a iman ettim diyor profesör. Tesadüf var mı kardeşim? Rızık meselesi bu. Müslüman böyle inanacak. Yeryüzüne gelen bütün canlıların erzakı hazırlanmıştır. Müslüman bunu arayacak. Nasıl araması lazım? Rızkı aramak nasıl olur? Kara borsayla rızık aranmaz. Rezaletle, zulümle rızık aranmaz. Buna dair geniş açıklamamızı Allahu Teala müsaade ederse haftaya izah edeceğim inşallah. Haftaya bırakacağım. Cenab-ı Hak cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i dini İslam'dan ayırmasın inşallah. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi kusurlarımızı mağfiret eyle. Ya Rabbi eksik kalan bir cümle hasenatımızı lütfunla ikmal eyle. Uzaktan yakından şu mübarek camiye gelip toplaşan, bekleşen, huzurunda secde etmek isteyen, senin kulluğunu, rıza ve rahmetini talep eden şu mümin kardeşlerimi dünya, ahiret, bütün sıkıntılardan halas eyle ya Rabbi. Özellikle çeşitli gayelerle, düşüncelerle, endişelerle, tecessüslerle, meraklarla caminin içine kadar gelen kardeşlerimin kalbindeki bütün vesveseleri sen kendi kudretinle silerek hidayete ve rahmete tebdil eyle ya Rabbi. Her nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurunuz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh diyerek bu iman ve ikrar ile huzuruna bizi kabul eyle ya Rabbi. İlahi, ilahi ya Rabbi, bahusus özellikle son zamanlarda yurdumuzu, yuvamızı, memleketimizi, milletimizi içinden ve dışından yıkmak isteyen, parçalamak isteyen, yutmak isteyen bir sürü düşmanların zuhuruna şahit oluyoruz. Alemi İslam'ı içinden ve dışından parçalamak isteyen düşmanlara şahit oluyoruz. Bütün bunları, bu düşmanları Kahhar ismi şerifinle kahreyle ya Rabbel Alemin. Dünyaya Müslüman getirdiğin gibi dünyadan Müslüman gitmemizi temin eyle ya Rabbi. Amin ya Erhamer Rahimin.